Biraz daha gelmesen ekildim diyordum.
Biraz işim vardı da. Nereye gidelim?
Hani hep konuşurduk ki biz normal sevgililerin yaptığı hiçbir şey yapamıyoruz diye. Sinemaya gidelim.
Ben, benden önceki sultanlara benzemem. Ben Sultan Mehmet Han'ım.
Bu surları aşacağımızı biliyorum. Düşmanı dize getirmeden şehadet şerbetini içmeyeceğiz.
Hay. Şeytanın bacağını kırdık geldik sinemaya sonunda. Çok güzel değil miydi Amerikan filmi gibi?
Evet öyleydi.
Ne, her şey düzelene kadar böyle mi olacaksın sen? Ben alışkın değilim ki. Benim huzursuz olmam lazım. Hadi ama ya. Bizim günümüz bugün. Sinemaya bile geldik.
Feriha.
Emir, boş ver şimdi. O ciddi bir şey söyleyecekmiş gibi girdim. Bugün normal bir gün. Sıradan bir çift gibi geziyoruz. Ben karar verdim. Yarın babamlarla konuşacağım. Yani babamla. Mehmet'le Seher yoklar evde. Ben de bu vakti değerlendireyim dedim.
Kaldırabilecek mi?
Yarın son bir kontrolü var. Deneyeceğim işte.